Ama sen bizi nereye getirdin? Ben daha önümü göremiyorum ya.
Bilgisayardan buraya yük çıktı işte, buraya geldik. Korkma ya, bir şey olmaz. Az mı geldik böyle yerlere?
Abi korkmasın ne? Önümü göremiyorum. Bu nereye gidiyor biz ya?
Ben seni vallahi doğru seni görüyorum, hiç sorun yok.
Abi sen beni görüyorsun da burada bizim ağzımıza sıçarlar. Birisi çıksa ne yapacağız? Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum onlara inanma ya, onlar hepsi şey yalandan yulandan işler ya.
Abi nasıl inanmayayım? Önümü göremiyorum diyorum. Allah'a emanet gidiyor ya.
La bir şey olmaz, bir şey olmaz, sıkıntı yapma, ben varım arkanda.
Allah bana yardım et. Bir, oruç tutmak. İki, namaz kılmak. Önümü göremiyorum. Doğru mu gidiyorum ben ya?
Doğru gidiyorsun yani, buradan gitmemiz gerekiyor. Şirket buradaydı.
Allah'ım ya Rabbim. Abi sen burada şirket olduğuna emin misin ya?
Var canım var, navigasyonunda gösteriyor bak.
Allah Allah Allah'ım. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil. Biz tırcı yok. Ekmek parası için geldik buraya.
Bak ileride ışıklar yanıyor bak, gördün mü?
Allah'ım. Bakayım. Gördüm abi, gördüm. Yanıyor, evet doğru.
Oğlum sıkıntı yapma lan. Zaten şimdi burada bunu yükleyeceğiz. Yüklemeye bırakacağız. Sabah çıkacağız biz.
Abi zaten ben akşam tövbe çıkmam yani. Ben sana söyleyeyim.
Uyuruz, dinleniriz burada falan.
Dinlenek abi de yalnız Levent abi. Abi benim numaramı falan sil ya. Senle bir daha abi yok ya.
Niye oğlum?
Yok abi ya, yok.
Oğlum ben sensiz bir yere gitmem. Bana ne? Beni alakadar etmez kardeşim.
Yok abi yok. Yok ben burada adamlar var. Duruyorum.
Dur dur. Sor bakalım. Yüklemeyi nerede yapacağız?
Nasıl bir yerler ya? Sorayım, in aşağı. Bu Allah kahretmesin ya. Nerelere geldik böyle ya? Selamünaleyküm, kolay gelsin birader. Yük için geldik biz. Ve aleyküm selam. Yüklemeyi sabah yapacak, ondan sonra çıkarsınız aslanım. Tamam dayı, çıkacağız da biz burada nerede yatacağız? Sabaha kadar böyle ayakta dikilmeyeceğiz herhalde. Sıkıntı yok. Tırları şöyle tenha köşeye çekin, ondan sonra yatın uyuyun. Tamam dayıcım tamam, biz şöyle bir çekelim. Levent abi tırları köşeye falan bir yere çekek de yatak abi.
Tamam tamam. Nereye çekeceğiz ya? Tenha bir yerde yok ki.
Ne bileyim, tenha bir yer dedi. Allah'ım çıldıracağım.
Siz yüklemeyi nerede yapacaksınız dayıoğlu?
Biz nasıl bir yere geldik? Vallahi evladım sen onu bize bırak ya. Biz yükleyecek, sen rahat ol.
Yok hayır, ona göre aracı çekmek istiyorum.
Ormanların oraya doğru yavaş yavaş geri geri sokun. Sıkıntı yok.
Tamam tamam. Oğlum orman falan diyor olsan bunlar manyak mısın?
Haydi haydi. Of of Levent abi.
Heh.
Abi ileride bir neyse ya. Neyse abi, ben gece gece aklıma korkunç şeyler getiriyorum da ben şu tırı bir yanaştırayım ya.
Ya oğlum manyak mısın? Dur ya.
Of ben uyuyayım abi en iyisi ya.
Geri fazla gelme, dur arabamı alayım.
Ben bir Allah kahretmesin.
Gel gel, serbest arka.
Şurayı bir döndüreyim abi, buraya geri geri gireceğiz. Sıkıntı yok. Bu nasıl bir yer? Her tarafta birileri oturuyor. Bunlar yatmıyor mu, uyumuyor mu ya?
Oğlum saat de kaça geldi?
Ay.
Saat 11'e geldi la. Bunlar gerçekten niye oturuyor sağda solda? Şu adamla...
Ne bileyim abi.
Oğlum şu adam niye bakıyor la bize? Kasaların oradaki.
Nerede abi, nerede?
Kasaların oradaki.
Abi göremiyorum ki nerede ne var, Allah rızası için ya. Ya yanaş da uyuyak gel. Gel şuraya geri geri yanaşak da ondan sonra uyuyak.
Tamam yanaş dur. Ben de döneyim dur. Sen yanaş, ben de döneyim.
Allah kahretmesin, nerelere getirdim. Vallahi abi numaramı sil. Kusura bakma yani. Hani böyle şey olmaz çünkü. Bizi nereye getirdin böyle ya?
Oğlum dur ya, bir şey olmaz. Ne olacak Allah aşkına ya. Amma korkak çıktın sen daha.
Ya abi ne amma korka yani. Bizi nereye getirdin? Lan buraya girmiyor lan tır.
Ya Oğuzhan ya şurada bir yerde dur. Bak şuraya yanaştık şeyin yanına. Kerestenin yanına. Camımı açayım bir dakika. Görmüyorum. Oğlum Hangi cam lan o?
Abi böyle geri geri çekiyorum ben. Sen de yanıma durursun.
Tamam geliyorum ben, sıkıntı yok.
Fazla uzaklaşma benden. <laughs> Vallahi korkuyorum bak. Buralar tenha yerler Levent abi.
Bir şey olmaz.
Bakayım. Allah dorseyi de orman içine soktuk. Sen buraya sığabilir misin ya?
Ben sığarım da bir gelebilirsem, ayarlayabilirsem arabamı.
Allah kahretmesin. Nerelere geldik böyle ya?
Geleyim mi daha?
Şöyle bir gel gel, zaten bura cinli mi perili mi iç içe girdik. Ne oldu böyle bir şeyler ya?
Oğlum ne oluyor lan? Şşş.
Ya Levent abi ben yatıyorum ya. Kapat camlarda.
Tamam dur hemen şuraya sokayım şunu.
Sokarım böyle şey iş yerine de şirketine de kardeşim. Kapat kontağı. Allah Allah. Çek imdatı da.
Ama ben de bırakıyorum böyle ya.
Bırak bırak tamam.
Bak camımı kapatayım da ne olur ne olmaz. Kapat abi. Allah aşkına camlarımın otomatiği de bu. Lan arabanın camlarının otomatiğine sıkıntı var.
<laughs> Levent abi camı kapatıyorum diyorum, camı açıyorsun sen. Ne oluyor böyle ya?
Oğlum cam açma tuşuna basıyorum kapatıyor. Kapatma tuşuna basıyorum açıyor lan.
Allah Allah. Neyse yat da şey yap. Telefonunu açık tut tamam mı? Her an arayabilirim. Sıkıntı yok.
Tamam. Hadi dur bekle.
Haydi, haydi iyi geceler, haydi görüşürüz.
Dur bir saniye.
Anasını avradını sıkıştım ya. Of, herkes de sessiz sessiz duruyor. Dur şu Levent abi. Levent abi.
Efendim.
Levent abi. Abi benim tuvaletim geldi de şuraya bir gitsek de işesek ya.
Söyle.
Gelsene bir.
Tamam dur geliyorum bekle.
Gel gel. Allah kahretmesin. Dayı sen niye oturuyorsun burada ya?
Oğlum bunlar niye uyumuyor lan?
Allah Allah. Abi ne bileyim cevap da vermiyorlar.
Allah aşkına. Neyse gel gidelim, ben de sıkıştım biraz ya.
Gel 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 gel. Allah rızası için şuna bak. Düştüğümüz hale bak Levent abi ya. Levent abi.
Efendim.
Abi orman biraz karanlık duruyor ama inşallah bir şey olmaz
Oğlum.
Gel evladım, gel.
abi.
O ses ne lan?
Euzubillahim. Ne sesi abi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Sesime gel.
Oğlum biri sesime gel diye bağırıyor Oğuzhan.
Yok abi ne sesi ya?
Gel evladım.
Oğlum. Oğlum.
Burada rahat işersin, gel.
Levent abi. Levent abi.
Efendim.
Levent abi neredesin?
Buradayım, görmüyor musun?
Levent abi neredesin?
Evladım sesime gel.
Levent abi.
Amcacığım sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum evladım.
Levent abi neredesin?
Sesime gel, korkma.
Buradayım Oğuzhan, buradayım.
Ben seni göremiyorum. Sesime gel diyor. Ben nereye geldim?
Korkma.
Oğuzhan ne oluyor? Oğuzhan neredesin Oğuzhan? Ben de seni görmüyorum.
Levent abi.
Neredesin?
Neredesin?
Yok oldunuz, yok olacaksınız.
Amcacığım sen bir sus, sen kimsin ya?
Yok olmaya mahkumsunuz.
Allah'ım bu kim Levent abi? Bana da geliyor sesi. Bu kim?
Oğlum ben gidiyorum, arabaya gidiyorum ben ya.
Neredesin? Araba nerede?
Sizi burada çatır çatır
Amca dur amca. Neredesin amca?
Allah aşkına ya. Oğuzhan!
Levent abi neredesin?
kaçmayın.
Arabaya gel, arabaya gel.
Kaçmayın. Buraya gel. Buraya gel. Kaçma buraya gel. Kaçma buraya gel. Bir küçük aslancık varmış. Çöllerde
Şşş.
Oğlum bu ses ne ya?
koşar oynar.
Ne oluyor ya?
Babası onu çok
Oğlum.
Ah.
sever.
Oy.
Sen benim
Ne oluyor ya?
Oğlum bu ses ne ya?
canımsın der.
Abicim ne oluyor sabah sabah?
Her tarafım ağrıyor ya.
Sen benim
Allah Allah.
Oğuzhan.
canımsın der.
Kim o ya? Ee!
Şu yukarıdaki adam söylüyor. Değişik değişik şarkı söylüyor bu ya.
Aslan baba harbe gidince,
Abi ne olsun istiyorsun sen ya?
Ben bilmiyorum. Araç yüklenmiş galiba. Gel konuşalım da çıkalım gidelim şuradan ya.
Aslan baba harbe gidince
Konuşak abi de hala söylüyor ya. Allah'ım çıldıracağım ya.
Oğuzhan ben dün gece çok kötü kabuslar gördüm ya.
küçük
Abi ben de sana anlatacağım. Önce bir şu dayıya bir sorak da. Abi bunlar nasıl yüklemiş bizi yürürken ya?
Oğlum ben hiçbir şey hissetmedim bu arada ha.
Ben de hissetmedim de. Dayı biz gidiyoruz o zaman. Tamam evladım siz gece o zaman bu şeyler söyleyeceksiniz. Tamam dayıcım tamam. Haydi görüşürüz, Allah'a emanet. Kolay gelsin.
Allah rızası için Oğuzhan bin gidelim gidelim.
Allah. Bak hala söylüyor ya.
Aslancık var.
Oğlum bunlar manyak mıdır?
Lan şimdi oraya mı çıktın? İn lan aşağı.
Babası çok
Oğuzhan ben gidiyorum ya, çıkıyorum.
Allah Allah. Git Levent abi git.
dövermiş.
Allah kahretmesin.
Bir kere yanına gelince sonra
Çık Levent abi çık çık çık.
Allah aşkına.
Buraya bir daha gelenin de gidenin de.
Ben de yemin olsun bir daha ben buraya ayak mayak basmam. Bu nedir Oğuzhan ya?
Yok abi ya. Ben sana dedim dün akşam, beni dinlemedin.
Oğlum neler gördük böyle, neler gördüm ya.
Allah Allah. Abi ben sana gördüklerimi bir anlatsam ama korkarsın. Boş ver anlat.
Ya oğlum bir şey olmaz ya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen tuvalete gittin mi dün gece?
Heh. Tuvalete gitmedim de işte rüyamda gittim tuvalete. Sen de mi gittin?
Nasıl rüyanda gittin? Ben de rüyamda tuvalete gittim.
Oğlum nasıl lan?
Vallahi senin camına vurdum, tuvalete gittik. Ormanlığın oraya girdik. Ondan sonra bir tane dede vardı. Gel diyordu falan bir şeyler diyordu.
Hatta ben ona sordum. Amca dedim senin ne işin var? Sen ne arıyorsun burada dedim. O da bana dedi ananı arıyorum dedi.
Ananı mı arıyorum dedi. Ana bak ben hiç hatırlamıyorum.
Hatta sonra birbirimizi kaybettik.
Aa.
Ben sana çağırdım, sen bana çağırdın, bulamadık. Sonra ben arabaya geldim, tekrar geri yattım. Bir şeyler oldu oğlum. Ne oluyor lan?
Allah Allah vallahi anlayamadım ya. Biz seninle dün bir 10 liraya döner yedik. Hatırlıyor musun Levent abi?
Hatırlıyorum evet.
Abi biz zehirlenmiş olmayak ya. Sonra da halüsinasyon gördük galiba.
Oğlum da bu zehirlenme mehirlenme değil. Bu direkt kabus ya. Bambaşka bir olay bu.
Allah Allah. Abi işin tuhaf tarafı aynı. Hani iki kişi aynı anda aynı rüyayı nasıl görüyor? Ben onu anlamadım.
Yani ben araçtan indim. Resmen indim. Sen geldin bana dedin ki abi çok sıkıştım tuvalete gideceğim dedin. Ben de sıkıştım dedim.
Ee?
İndik gittik. Sonra bir anda ortalık karanlık, ormanın içine girdik. Sonra ben seni bulamadım. İşte daha sonra amca diye bağırdı oradan. İşte ben amcayı gördüm. Amca burada ne arıyorsun sen dedim. Ananı arıyorum dedi bana. Sonra bir anda işte sesime gelin sesime gelin derken ben oradan kaçtım. Sana bağırdım işte neredesin ne yapıyorsun diye.
Allah Allah.
Sen beni bulamadın, göremedin. Ben de seni göremedim. Ben arabaya geldim. Bir anda işte o şarkı söylerken uyandım.
Vallahi abi hiç bilmiyorum. Bunlara da nasıl yüklediler zaten, şuna bak. Arkamızda odun dolu arkadaşlar.
Allah Allah.
Çok enteresan şeyler yaşadık ya.
Ya ben sana dedim zaten böyle salak saçma yerlere iş alma diye. 10 liraya döner mi olur zaten? Ya 10 liraya döner yedirdi bize ya.
Ama karnım doydu en azından ya. Güzeldi ama döneri.
Abi karnım doydu da <laughs> güzeldi de işte. Gece ne oldu sen biliyorsun yani. Allah Allah.
Allah.
Neyse.
Abi sağ salim gidelim de ya biz nereye gidiyoruz?
Ne bileyim abi, arkamıza odunları yüklediler. Allah Allah. Bizi soktuğun yerlere bak ya. Benim karnım da kazınmaya başladı. Bir şeyler mi yesek acaba ya?
Oğlum bir şey... O ne lan? Yandan bir şey geliyor.
O ne lan öyle?
Oğlum tren rayından tır gidiyor lan.
Allah Allah.
Şuf şuf.
Lan ben halüsinasyon mu görüyorum ya?
Şuf şuf.
Oğlum.
Levent abi sen de görüyorsun değil mi onu?
Şuf.
Görüyorum görüyorum gidiyor baksana.
Allah Allah. Arkadaşlar siz görüyoruz mu? Yorumlarda yazın. Abi biz hala zehirlenmenin etkisinden çıkamadık galiba. Ne arıyor lan burada?
Oğlum ne oluyor ben anlamadım bir şey. Şurada burada adam yok mu bir yerlerde, bir şeyler soralım şunlara ya.
Ağlayacağım şimdi ya.
Oğlum bizim nereye gittiğimiz de belli değil.
Allah galiba kafayı yiyoruz. Allah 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 Allah.
Bu nedir ya?
Vallahi çıldıracağım. Abi nasıl bir şey oluyor ya?
Hiçbir fikrim yok. Şu an var ya kafam çalışmıyor. Biz nereye gittiğimizi ben bilmiyorum bile.
Ha? Hadi ben deliriyorum desem sen de görüyorsun onu değil mi? Gördün değil mi yani?
Gördüm yani önümden bildiğin şey geçti. Tren gibi tır geçti.
Allah'ım sen bizim aklımıza mukayyet ol arkadaşlar. Ay vallahi çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim kafayı.
Oğlum sorma ya. Şurada ne var? Petrol gösteriyor navigasyonda. Oğlum adam varsa soralım ya, dur.
Petrol mü? Soralım abi ya, soralım. Allah kahretmesin ya. Of ya of ya. Başlayacağım senin işine de şimdi. Biz nereye getirdin ya? Biz kafayı yiyeceğiz lan tabii ya.
Oğuzhan şurada birisi var, ona bir sorayım ben ya. Dur bakayım.
Sor abi sor ya. Bu da ne arıyor ki zaten burada? Şuna bak.
Ben de bilmiyorum. Şu camını aç şu arabanın. Allah aşkına yine cam.
Of of.
Oğlum benim camlarım niye bozuk ya? Dayıcı buradan Lüblin'e gidiliyor mu ya?
Sene 1950'den beri buradan kimse geçmedi.
Ya s**erim şimdi sene 1950'sini, gidiliyor mu gidilmiyor mu onu söylesen bana ya.
Cinler geri dönmedi. Anızı verecek.
Ya bu da gerizekalı. Oğuzhan yürü ya Allah aşkına ya.
Sizi cinlerime vereceğim.
Ne diyor bu ya? Ne diyor? Selamünaleyküm dayı. Niyetim rahatsızlık vermek değil. Görüşürüz. Hadi bay bay. Ya Levent abi.
Görüşürüz evladım.
Efendim?
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum ama ya. Bu da mı tesadüf Levent abi?
Oğlum ben onu... Bir dakika. Az önce tren rayından geçen araç gidiyor lan önümüzde.
Nerede ya bakayım?
Benim önümde şu an.
Yok be o değildir abi. Yok yok o değildir.
O vallahi o. O bak oğlum nasıl o değil lan?
Ne bileyim değildir, ben göremiyorum zaten ki ya. Allah Allah.
Of neyse dur gidelim bakalım. Oğuzhan yaklaşıyorum bu arada.
Abi yaklaş, yapacak bir şey yok zaten. Giren girdi zaten. Nereye düştük anlamadım. Çarpıldık galiba biz ya.
Oğlum bu adam geri vitesle gidiyor lan.
Nasıl geri lan, geri lambası yanıyor. Bu nasıl gidiyor bu ya?
Bak bak gel yanıma gel yanıma gel geri geri. Oğlum bu ne lan?
Abi ben bunu geçiyorum abi geç. Abi geç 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 geç, ben bunu geçiyorum.
Aa, oğlum kayboldu lan.
Lan! Levent abi.
Oğuzhan ne oluyor lan?
Levent abi.
Efendim?
Abi sokacağım şimdi. Şaka mı ya? Ne yapıyorsunuz abi ya?
Oğlum böyle şaka mı olur lan?
Bak dün geceden beri bizi soktun yola, başımıza gelmeyen kalmadı abi ya.
Abi ben yokum ya şu an, ben iptalim. Abi nasıl kayboldu lan o?
Allah'ım Allah'ım yardım et ya. Allah'ım euzubillahimineşşeytanirracim.
Neyse. Neyse bas git yürü ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum millete bir şey soruyor, cevabını bile vermiyor ya.
Of of. Şuna bak, evler bomboş. Burada ev ne arar zaten? Allah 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 Allah, çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ya.
Oğlum var ya. Ben tırcılığı bırakacağım Oğuzhan ya artık.
Ben de bırakacağım abi, yok. Hatta ben abi kusura bakma da ben seninle daha görüşmeyeceğim abi ya. Vallahi bu burada bitsin yani.
Oğlum ben ne yaptım gözünü seveyim. Yük vardı, yük almaya geldik sadece.
Ben mi aldım yükü? Allah nereden almışsın? İnsan bir bakar konumuna ya.
Ama sen demedin mi para lazım çok acil çalışmamız lazım demedin mi?
Abi para lazım dedi. Bizi nereye soktun? Cinli perili yere soktun. Psikoloğa verecek şimdi o kadar parayı.
Oğlum ya. Oğlum bu yollar nedir gözünü seveyim ya.
Ne bileyim ya. Ne bileyim, ormandan çıkamadık. Biz nereye geldik ya?
Nereye gittiğimiz de belli değil.
Allah Allah.
Hani tamam navigasyon, böyle bir navigasyon var da bu navigasyon nereye ilerisini göstermiyor navigasyon yolun.
Bir dakika dur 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 dur.
Oğlum o ne lan? Lan ne oluyor?
Ben gidiyorum.
Oğuzhan.
Ben kaçarım. Ben kaçarım.
Oğuzhan.
Kaç.
Oğuzhan bas lan.
Başlatma olsan da kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Oğuzhan nereye gidiyorsun?
Kaç lan tabi kaç. Kaç sokarım tırına da işine de yüküne de. Nereye geldik? Kayboldum.